Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Diyar Dinler, arkadaşım Erkan Sağlam. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği 1. Sınıf öğrencisiyiz. Bugün sizlere eğitim felsefesi final ödevi için hazırladığımız projeden bahsetmek istiyoruz. Projeye sorulara cevap vererek ilerleyeceğiz. Birinci sorumuz. Seçtiğiniz kişiler kimdir? Hangi hayvanı seçtiniz? Hayvan olarak yarasayı seçtik. Sanatçı olarak Metin Şentürk'ü seçtik. Bilim insanı olarak Timur Gülhan'ı, filozof olarak David Chalmers'ı seçtik. İkinci sorumuz. Hangi hayvanı hangi özelliğinden dolayı seçtiniz? Yarasayı seçtik. Çünkü yarasaların sesleri burunlarından çıkarması, yönlerini ses aracılığıyla bulmaları, kulaklarının bedenlerinden büyük olması, insanların duymadığı frekansta ses çıkararak yönlerini nesneler aracılığıyla bulmaları ve son olarak yarasaların ekolokasyon özelliklerinden yararlandık. Bunlardan yararlanmamızın sebebi ise görme engelli insanlar için farkındalık oluşturmak. Şimdi sözü arkadaşım Erkan'a bırakmak istiyorum.
Üçüncü soru. Takım arkadaşlarınızı neden seçtiniz ve her birinin özelliği nedir? Bilim insanı olarak Timur Gülhan'ı seçtik. Çünkü yarasalar üzerinde yapılan araştırmaları derlemiş ve yarasaların ekolokasyon özelliğini iyi bilen ve bunu insanlar üzerinde nasıl kullanacağımız konusunda bize yardımcı olabileceğini düşündük. Filozof olarak David Chalmers'ı seçtik. Çünkü zihin, yapay zeka ve duyu sistemi üzerinde araştırmalar yapmıştır. Sanatçı olarak Metin Şentürk'ü seçtik. Çünkü kendisi de bir görme engelli insandır ve görme alanında yapılan projelere destek vermektedir. Aynı zamanda Dünya Engelliler Derneği Vakfı Başkanı'dır. Dördüncü soru. Bu projede hangi becerilerinizin ve yeteneklerinizin işe yaradığını düşünüyorsunuz? Biz bu projeye sorun çözme ve araştırma becerilerimizi kattık. Ve pratik düşünme ile sistematik düşünme gibi yeteneklerimizi kullandık. Başta da söylediğimiz gibi görme engelli çocukların diğer çocuklara göre eğitimden eşit seviyede yararlanması konusunda farkındalık oluşturmak istedik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.